Eski sağlıklı günlerimize dönüp kaldığımız yerden devam etmenin tek yolu aşı olmaktan geçiyor. Bizim ve sevdiklerimizin sağlığı için aşı olalım ve bu karanlıktan hep beraber kurtulalım.
İyi günler. Ben Doktor Recep Çalışkan. Covid on dokuz gibi pandemi yaratan tüm hastalıklarda korunmanın en temel yolu aşı olmaktır. Aşı olalım, sağlığımızı koruyalım.
Covid on dokuz geçiren gebeler, gebe olmayan hastalara göre daha fazla yoğun bakıma girmektedirler. Eğer doktor kontrolündeyseniz ve doktorunuz önerdiyse ilk üç ay dışında ve emzirme döneminde rahatlıkla Covid aşısı yaptırabilirsiniz. Lütfen hekiminizi dinleyin ve aşınızı olun.
Covid on dokuz ile ilgili anlatacak hiçbir pişmanlığınızın olmaması sizlerin elinde. Aşı olalım ve sağlıklı yarınları hep beraber karşılayalım.
Koronavirüs aşısı her geçen gün yoğun bakımda yatan koronavirüslü hasta sayısını azaltmakta. Yoğun bakımda yatan hastalarımızdan biri olmak istemiyorsanız lütfen aşınızı olunuz, sağlığınızı koruyunuz.
Bugün size aşı olmayın diyenler yarın geçmiş olsun diyebilirler. Bu ihtimali unutmayalım ve aşı olmayı ertelemeyelim.
Ödediğimiz bedelleri, kaybettiğimiz sevdiklerimizi düşünün. Sadece tedbirli olmamız yeterli değil. Eğer ki aşı olmazsak salgını durdurmamız uzun sürebilir. Mutlaka aşınızı olun.
Hiçbirimizin hayatı birbirimizden ayrı kalmaya ve hayatı kısıtlamalarla yaşamaya uygun değil. Aslında normalleşmek için yapmamız gereken şey çok basit. Aşıya ve bilime güvenin.
Aşılar uygulanmaya başladığından beri hastaneye yatış ve can kaybının ne kadar azaldığının farkında mısınız? Haydi aşıya.
Covid on dokuz da diğer tüm salgın hastalıklar gibi geçicidir. Aşı ile geçici değil, kalıcı çözüm yakalayalım. Hadi herkes aşı olmaya.
Bu kadar ancak filmlerde olur dediğimiz birçok şey pandemi döneminde yaşadık. Ancak filmin sonunu değiştirmek bizim elimizde. Aşımızı olalım, hayatımıza kaldığımız yerden sağlıkla devam edelim. Tedbirler ve aşıyla Covid on dokuzu aşıyoruz, sağlığımız için kollarımızı sıvıyoruz.